Herkese merhabalar. Sporcu ve fonksiyonel tıp diyetisyeni Zülal ben. Mecidiyeköy'de çalışıyorum. Genel olarak sporcularla ve kadın hastalıkları üzerine çalışıyorum. O yüzden bugün de size biraz PKOS'tan bahsetmek istedim. Hem danışanlar hem beslenme öğrencileri tarafından sık sık konuşulan bir konuya açıklık getirmek istedim açıkçası burada. Hani gerçekten PKOS'ta kilo vermek zor mu? PKOS'um var, kilo veremiyorum, ne yapmalıyım? Veya PKOS'um varsa insülin direncim de oluşur mu gibi sorulara bilimsel bakış açısıyla yanıtlayalım istedim. Başlayalım. Şimdi öncelikle PKOS nedir biraz ondan bahsedelim. Polikistik over sendromu üreme çağındaki kadınlarda yaygın görülen hormonal metabolik bozukluklarla karakterize bir endokrin hastalıktır. Eğer PKOS teşhisi aldıktan sonra hayat tarzı değişikliğine gidilmezse nelere yol açabilir dersek de insülin direnci, hiperandrojenizm yani erkeklik hormonlarının vücuttaki ekstra artışına ve ovülasyon bozukluklarına yol açabilir. Dolaylı olarak bunlar da diyabet, kardiyovasküler hastalıklar, obezite, metabolik sendrom, duygu durum bozuklukları gibi sağlık sorunlarına sebep olabilir. Buradaki tabloda da göstermek istedim zaten. Gonadotropin sorunları, excessive body fat yani vücuttaki yağ artışının değişmesi, metabolik ve hormonal yolakların değişmesi gibi sorunlara sebep olabiliyor. Şimdi PKOS'un vücutta yarattığı etkileri ikiye ayıracak olursak psikolojik ve fizyolojik etkiler diyebiliriz. Bunlara baktığımızda da psikolojik etkilerde düşük özsaygı, depresyon, anksiyete, yeme bozuklukları, vücut algı bozukluğu, yine az önce bahsettiğimiz gibi duygu durum bozuklukları olabiliyor. Fizyolojik etkilere baktığımızda ise adet düzensizliği, kısırlık, tüylenme, akne ve yağlı cilt problemleri, bunlar hep androjen hormonların artmasından kaynaklı olarak yine hormon dengesizlikleri ve iştah dengesizlikleri görülüyor. Peki bu durumda ne yapmalı? Biz diyetisyenlere nasıl bir iş düşüyor? Ondan bahsedelim. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken 4 ana noktamız var. Bir, biz diyetisyenler olarak kişiye özel hayat tarzına en uygun sürdürülebilir bir beslenme planı oluşturmalıyız. İki, eğer kişi aktif bir yaşam sürmüyorsa, yani gerçekten yüksek sedanter seviyelerindeyse hayatına bir noktada bir hareket, aktivite, egzersiz bir şey eklemek zorundayız. Bunu en basitinden yürüyüşe dahil, hatta çok çok etki aldığımız bir aktivitedir bizim de. 3, doktoruyla koordine bir şekilde hormon ve iştah dengeleyici bir takviye planı yapmalıyız eğer ihtiyacı varsa. 4 ve son olarak da yine eğer kişinin ihtiyacı varsa psikolojik destek almayı yönlendirebiliriz. Hani bu bizden biraz bağımsız, tabii ki biz seanslarda her şeyi konuşuyoruz. Dediğim gibi duygu durum bozukluğu olduğu için hormonal değişikliklerle birlikte anksiyete ve depresyona yatkınlık çok oluyor. Bu da tabii ki beslenme alışkanlıklarını da etkiliyor. Hani yeme bozukluklarına da sebep olabiliyor. Eğer burada psikolojik desteği açıksa yönlendirebiliriz. Ama her zaman bu kadar ağır vakalar görmüyoruz zaten.
Şimdi bizim için önemli nokta yani beslenme planı nasıl olmalı? Beslenme planında kişinin insülin direncini kırmaya, hormon seviyelerini dengelemeye ve PKOS'un belirtilerini azaltmaya odaklanmalıyız tabii ki. Bu kişilerde, yani PKOS tanısı almış kişilerde çok fazla iştahsızlıkla karşılaşıyoruz. Gün içinde yemek yemek istemiyorlar, gece yeme atakları yaşıyorlar, bazen tek öğün beslenmek istiyorlar gibi. İlk olarak bunları önlememiz gerekiyor. Yani seanslarda uzun uzun konuşarak nasıl beslenmesi gerektiğini, beslenmede neler olması gerektiğini onlara anlatmamız gerekiyor. Öncelikle insülin duyarlılığı ve tokluk hormonu yanıtını iyileştirmesi açısından gün içinde alması gereken proteinleri öğünlere eşit bir şekilde dağıtmalıyız. Yani ben sabah akşam hiçbir şey yemeyeyim, akşam gideyim bir 120-150 gram et yiyeyim gibi bir şey yok. Yapılan son çalışmalar bize protein eşit miktarda dağıtılması gerektiğinde hem kan şekerini hem hormon seviyelerini daha da iyileştirdiğini gösteriyor. İlk öğünde de ara öğünde de akşam öğünde de dengeli miktarlarda olmalı. Karbonhidratlara baktığımızda ise kompleks karbonhidratlar içeren düşük glisemik indeksli besinler her zaman listelerimizde bulunmalı. Çünkü bu kişiler zaten yeme bozukluğuna yaygın olduğu için karbonhidratı çıkaramayız. Hani olması gerektiği gibi eğer kilo verme sürecinde nasıl bir yerde olduğuna bağlı olarak mutlaka listelerimize eklemeliyiz. Zaten yapılan araştırmalar da bize düşük glisemik indeksli diyetlerin HOMA-IR seviyelerini, bel çevresini, LDL kolesterol ve total testosteronu azalttığını göstermektedir. Sadece burada besin seçimine dikkat etmemiz gerekiyor. Antiinflamatuar taşıyan sağlıklı yağlar da hem hormonların iyileşmesinde hem de iştah dengesinde önemli bizim için. İkisinin de kontrolünü sağlıyorlar. Güncel çalışmalarda da omega 3 desteğiyle HDL düzeylerinin arttığı da kanıtlanmış zaten. Burada da beslenmede zenginleştirmemiz gereken birkaç besin grubu var. Bunlar antioksidanlar, omega 3 kaynakları, lif ve fitokimyasallar, yüksek kaliteli proteinler ve sağlıklı yağlar. Şimdi biraz bunları detaylandırmak isterim. PKOS beslenmesinde zenginleştirilmesi gereken besin grupları. Antioksidandan zengin gıdalar var öncelikle. Bunlar oksidatif stresi azaltarak yumurtlamayı ve insülin sinyalinin olumsuz etkilenmesini engellerler. Örnek vereceğim birazdan. Bunların içerisindeki antosiyaninle birlikte inflamasyonu baskılayan, yaban mersini, böğürtlen, çilek gibi kırmızı mor meyvelerdir. Aynı zamanda mor meyveler, yani orman meyveleri DNA onarımında da çok çok etkilidir. Bir de nar var. Nar da seks hormonu bağlayıcı globulini destekler ve östrojen metabolizmasını dengeler. O yüzden kış aylarında mevsimi olduğu dönemlerde güncel meyveleri besin listelerimize eklemek gerekiyor. Lif ve fitokimyasallardan zengin sebzelere baktığımızda da bunlar bağırsak mikrobiyotasını iyileştirirler ve östrojen fazlasını bağlayarak atılımını dengelerler. Örnek olarak brokoli, brüksel lahanası, karnabahar, enginar, kuşkonmaz ve diğer koyu yeşil yapraklı sebzelere örnek verebiliriz. Umarım çok hızlı konuşmuyorumdur.
Omega 3 kaynakları. Omega 3 kaynakları ise vücuttaki trigliserit seviyelerini düşürürler. Seks hormonu bağlayıcı globulini arttırır ve serbest testosteron seviyelerini azaltırlar. Bu yüzden hep her zaman hormon dengelemede, takviye planında da normal beslenmeye de besin olarak da bunları ekliyoruz zaten. Balıklardan somon, sardalya burada çok çok etkili. Tabii içerindeki ağır metal oranlarına dikkat etmek kaydıyla. Yani şimdi son çalışmalarda biliyoruz ki çok fazla derin deniz balıklarında da ağır metal tutulumu fazla görünüyor. Vücuda bu kadar almak da istemeyiz. Onu da dengeleyici bir şekilde ekleyebiliriz beslenmeye. Kuru yemişlerden ceviz selenyum kaynağı olarak çok çok etkilidir. Yağlı tohumlara baktığımızda da chia ve keten tohumunu örnek olarak gösterebiliriz. Protein kaynakları bizim için burada en önemlisidir. Her anlamda vücuttaki tüm dengeyi sağlamak açısından hayati önem taşırlar. Hem kas kütlesini hem insülin duyarlılığını arttırmak ve tokluk hissini sağlamak için yüksek kaliteli proteinleri örnek gösterebiliriz. Sadece burada süt ve süt ürünlerindeki dikkat etmemiz gerekiyor. İçerdikleri kazeinden kaynaklı yağlanmayı ve hormon dengesizliklerini arttırabilirler. Tabii burada aşırıya kaçılmamalı. Yine kişinin tolere edebileceği seviyede ilerlenmeli süt ve süt ürünlerinde de. Hani ben her zaman tamamen çıkarmıyorum listelerimden. Hani eğer bir kişi peyniri çok seviyorsa ondan <laughs> peyniri çıkarırsanız onu başka şeylere iter. Yani peyniri çıkarıp da yerine saçma sapan farklı bir işlenmiş ürün eklemek istemeyiz. Sağlıklı yağlar zaten direkt olarak hormon sentezine yardımcı olurlar. Aynı zamanda da tokluk seviyelerini arttırırlar. Zeytinyağı, avokado, badem, fındık, ceviz en iyi sonuç aldığımız kaynaklardandır. Şimdi PKOS semptomlarını azaltmada etkili olan 5 fonksiyonel besin ve spesifik faydalarını inceleyelim biraz. Ben bunlardan bahsetmeyi çok severim. İlk aklımıza gelen tabii ki tarçın. Tarçın insülin reseptörlerini arttırır ve insülin direncini azaltır. Bu sayede kan şekeri dalgalanmalarını baskılar ve tatlı krizlerinin de önüne geçmiş olur. Ne kadar tüketilmesi gerektiğini ilerleyen slaytlarda bahsedeceğim zaten. Zerdeçal içinde bulunan kurkumin ile yumurtalıklardaki inflamasyonu baskılar ve ovülasyonu destekler. Aynı zamanda da karaciğer detoksunu arttırır. Kıvırcık nane çayı her PKOS'lu bireyin evinde olması gereken en önemli besinlerden biridir. En iyi yanıt aldıklarımızdan biridir de aynı zamanda. Testosteron seviyelerini azaltır, tüylenmeyi hafifletir, anti-androjenik etki gösterir. Yani erkeklik hormonlarını azaltarak sivilce, akne problemleri, yağlı cilt, hirsutism gibi sorunların önüne geçer. Altına yapılan çalışmalardan da örnekler de ekledim. İsteyenlere daha sonra da gönderebilirim makalelerini. Keten tohumu testosteron aktifliğini baskılar ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Bunu metabolik olarak da çok kullanıyoruz zaten. Herhangi bir kabızlık, ishal durumu yaşadığımızda da destek aldığımız besinlerden birisi. Östrojen metabolizmasını da her zaman destekler.
Son olarak chia tohumu da omega 3 ve lif içeriğiyle yağ metabolizmasını iyileştirir. Yani abdominal karın bölgesindeki yağlanmayı azaltır. Yani chia ile ilgili çok fazla şey var. Sabah suya karıştırmak, geceden bekletmek gibi. Her zaman kişinin ihtiyacına göre ilerlememiz gerekiyor bunda. Hiçbir zaman doğru bir besin doğru bir noktada değildir. Yani o anki kişinin hayat tarzı nasılsa ona entegre etmeliyiz. Burada az önce bahsettiğim takviyelerin etken dozları ve bilimsel etkileri var. Hepsini aynı güne bazen veremiyoruz. Yani vermememiz gerekiyor zaten. Dengeli bir şekilde planlamamız gerekiyor. Ben sadece kıvırcık nane çayını hani olabildiğince minimum haftada 5 gün sabah akşam şekilde öneriyorum ki gerçekten androjenik hormonları baskılayıcı etki gördüğümüz için çok hızlı sonuç alabiliyoruz bu sayede. Diğerlerine gün içindeki beslenmesine entegre etmek çok zor olmuyor zaten. İşte chia'da, keten tohumunda, tarçında her zaman elimizin altında olan şeyler oluyor. Özellikle tarçın, krom pikolinat kullanmadıklarımızda tatlı ihtiyacını çok iyi dengelediği için yeşil çaya da, yulafa da her şeyin üzerine ekleyebiliriz. İkinci maddemiz egzersizdi. Beslenmeden sonra egzersizi dengelememiz gerekiyor. PKOS yönteminde beslenme ek olarak temel bir destekleyici oluyor egzersiz bizim için. Araştırmalar bize zaten düzenli fiziksel aktivitenin insülin direncini azaltarak LH ve FSH hormonlarının seviyelerini iyileştirdiğini, ayrıca metabolik sağlığa da katkı sağladığını gösteriyor. Yani bizim için çok çok önemli bir noktada. Son yapılan çalışmalara baktığımızda haftada 120-150 dakika egzersizle etki alınabileceğini söylüyorlar. Yani bunu şöyle yapabiliriz. Haftada 5 gün, günde 30 dakika gibi hafif tempolu yürüyüşler metabolizmanın düzenlenmesi etkili olacaktır. Herkesi spora <laughs> gönderemiyorsunuz maalesef ki. Hani televizyon karşısında yaptığı bir hareket de bizim için çok okey. Hiç aktivitesi olmayan birinin hayatına yürüyüş eklemesi de bizim için çok çok iyi oluyor yani. En iyi hareket yapılan harekettir. Bir her zaman sıfırdan büyüktür diyerek başlamamız gerekiyor yola. Burada da yüksek yoğunlu egzersiz ve direnç egzersizinden çok iyi sonuç aldığı çalışmalarla gösterilmiş zaten. 3. Takviye planı. Şimdi bu noktada tek başımıza hareket edemiyoruz tabii ki. Kan testi ve doktor görüşünü almamız gerekiyor. Güncel çalışmalara baktığımızda PKOS'ta en çok etki alınan takviyenin inositol ile beraber alınan folik asit olduğunu bize söylüyorlar. Tabii takviye planı yapmadan önce mutlaka dediğim gibi kan tahlili ve doktor görüşü almak şart. Kan tahlili de özellikle son 6 ay içinde yapılmış olması gerekiyor. Hani belki 2-3 yıl önce tanı almış olabilir ama bizim her zaman güncel sonuçlara ihtiyacımız oluyor kan tahlillerinde. Buna ek olarak sağlığı destekleyici olarak magnezyum ve D vitamini zaten sık sık reçete ettiğimiz takviyelerdendir. Tabii yine kan değerlerindeki sonuçlarına göre miktarları ve dozları belirlenmeli.
Tatlı ihtiyacını düzenlemesi açısından az önce bahsettiğim gibi krom pikolinat çok etkili. Hormon seviyelerini iyileştirmesi açısından da omega 3'ten her zaman destek alabiliriz. Burada dozlar ve miktarlar tabii ki yine kişiye özel olarak planlanmalı. Ama özellikle krom pikolinatta diğer inositol folik asite ek olarak güzel sonuçlar alıyoruz. Yani çünkü bu kişilerde hormon ve duygu durum bozuklukları olduğu için tatlıya çok fazla ihtiyaç oluyor. Hani gün içinde alması gereken enerjiyi kendi aç bırakıp bırakıp gün sonunda tatlıdan almak istiyorlar. O yüzden burada hemen şekeri dengelememiz gerekiyor. Onunla her zaman besinlerle bunu yapamıyoruz. Çünkü dediğim gibi iştah problemleri çok çok fazla oluyor. Yani ben onu iki yumurta da yazsam, ara öğüne protein bar da versem onu yemiyor. Akşam önüne ne gelirse onu yemek istiyor. Bu yüzden kan şekeri dalgalanmaları çok fazla oluyor. Bu noktada takviyelerden etki almak bizim için her zaman daha verimli oluyor. İnositol folik asit zaten her PKOS'un kullanması gereken takviyelerden biri, insülin duyarlılığı, ovülasyon ve yumurta işlevleri açısından. Diğerlerini de dediğim gibi sonuçlara bakarak programlarına ekleyebiliriz. Herkese teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım çok verimli olmuştur. 6 Haziran Diyetisyenler Günümüz de kutlu olsun.